Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle harika bir oyuna karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle Block Gun oynuyoruz arkadaşlar. Special Ops'un yapımcı, yapımcısında yapılan bir oyuncu oyun. Ee, ben onda leveller atladım. Tabii ki silahlar kazandım. Silah, kazanmasam olmaz zaten. Şimdi size hepsini göstereceğim. Bayağı güzel. Ee, sizin de yüklemenizi tavsiye ederim. Ben hileli Special Ops yüklediğim için bu da hileli olacak. Block Gun hileli. Hemen oynayalım. Başlayalım.
Ama asıl gücü çene gücü. Değil mi? Bakın.
Yeni oyunum kutlu olsun. Az moddan yapılıyor arkadaşlar.
Parmak ısırttıran oyuncak.
Arkadaşlar siz sesli yarışı yapmayın. Ben kısarım. Şimdi.
Süper esnek. Çekiştirdikçe çekiştirebiliyoruz.
Tamam arkadaşlar. Biraz kaldı. Arkadaşlar parama bakın. Dur elmas alayım. Arkadaşlar bir gün yine arkadaşım gelecek tabi. Gelmeyecek derseniz gelecek. Korkmayın. Arkadaşlar buradaki bütün silahlar var. Şundan niye almamış? Bundan niye almamış? Bunu aldım. Pompalılarda arkadaşlar ben bunu istiyorum. Çok güzel değil mi? Bedava ne lan? Böyle on sekize veriyor, bir de bedava diyor. Tabancalarda da son. Tabanca. Avcı tüfeklerinde bundayım. yirmi bire gelmedim. Baretti'yi alacağım. Pompalı silahlarda bu var. Çok iyi bir silah. Bakın arkadaşlar Scar var. M iki yüz kırk dokuz var. Ben Scar'la oynamak istiyorum. Bunları böyle sıkıyor. Scar.
Bakalım sıkalım.
Scar adamlara Scar. Arkadaşlar aklınıza küfür geldiyse söyle, söyleyebilirsiniz yani. Ücretsiz. Siz bilirsiniz arkadaşlar. Ben arada küfür edebiliyorum.
Şöyle kolumu kocaman bir yumruk yaptım.
Arkadaşlar P U B G Mobile videosu gelecek.
Şuraya bakın.
Light ama. Light. P U B G Mobile Lite videosu gelecek lan. Sizin için yapacağım.
Şöyle
P U B G Mobile Lite. Adamların yanına geldim ya. O adamların yanına çıktım. Bizim ev adamların yanına çıkmış. Kardeş kardeş vurma kardeş. Stop. Hayırdır kardeş. Lan vurma lan, vurma oğlum. Hadi kaç. Arkadaşlar ben bir şey yapmadım. Ne söylüyorsun sen ya? Orada rekor geliyor. Scar bayağı iyi silah. Şuradan bir dürbünü açıp gideyim.
İkinci sezonda P Çene'nin planlarını suya düşürmeyi başaran Go gücünün ustaları üçüncü ve en yeni seride Gücüyle güçlerini güçlendiriyor. Dünya dinozor Jitsu karakterlerini istediği kapıştırabiliriz. Diğer karakterlerle kapıştırabiliriz.
Bu adam da tamam.
Üstelik seride dinozorlara özel çene gücü de var. Bunu da gösterdim.
Bu adamlar bana vuruyor lan. Mahmud. Mahmut Habibi. Mahmut Habibi Mahmut Mahmut Habibi. Kaç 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 kaç. Saklandım saklandım. Beni bulamazlar ki. <laughs> Kanka tabii biz o kadar mal değiliz yani. Mal değilsen sen maldırsın.
Sıkıştırıyor.
Holy shit. Koş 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 koş.
O sumo güreşçisi buldu.
Kim? Bin. Double kill. Kanka vurmasana. No, ne yapıyorsun? Stop. Şerif arkadaşlar. Sonunda ağzından kaçtı. Dın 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 dın. Yenme dan, yenme şarkısı. Neyse kapat lan. Kapat lan. Yenme şarkımız. M dört. Yani iki yüz kırk dokuz al boşver. Kanka bak. Adamda da aynısı varmış. Adamın hasar atamadım. Acaba bunda niye dürbün yok yazar mısınız? Yorumlara oynuyorsanız. Bunda niye dürbün yok? Amaç ne? Oynamak küçük olduğu için mi lan? Çık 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 çık. Hadi ölümsüz. Lan vurmayın lan bir yeter. Öküz gibi vuruyorsunuz. Silah mermiler havada uçuşuyor lan. Mermi çok az, mermi çok az. İki adamı da ya. Ha ben adamları şurada bekleyeceğim. Kankalar siz ölmüşler lan hepsi.
Lan bir öl öl. Yeter be. Sıkmaktan silah yoruldu. Silah yoruldu mu? Kanka geliyor mu? Şerefsizler gelmiyor. Sıktığım an vuruyorlar. Ya vurmayın lan yeter. Size özel silah mı yok? Allah belanı versin. Kaç kaç. Ya Rabbim ya şurada. Adamları öldüresim geliyor. Asitte ölüyorum. Şurada saklanayım mı? Bura ne lan? Cami mi lan bura? Neresi burası lan? Nereye geldik bir anda? Ya. Burası neresi? Sizin yeriniz mi? Amına koydum.
Neredesiniz lan siz?
Buradayız.
Saat on buçuk olmuş.
Hı. Ya. Ya oğlum ne değiştiriyorsun? Her biraz daha yükleyeceğim. Arkadaşlar yükleme yerini göstereyim size. Yüklerken size de gösteririm. O yüzden şey oynayacağım da arkadaşlar. Growcast. Yarı oyun yarı oyun. Harika bir şey. Ha, dur lan. Önce oyunu yüklemedik. Play Store'a gir. Brawl Stars. Bu bir Roblox şarkısı. Karşımda okulun dayısı. Diyor benimle kafası. Bu bir Roblox şarkısı. Karşımda okulun dayısı. Alay ediyor benimle sayfası. Ona haddini bildirmenin sırası. Koşuyorlar koridorda. Dövdüler beni burada. Okumalıydım ona meydan. Etmeliydim onu bir şey. Şey, anneme söyleyeceğim ki yemekte patates kızartması yapsın, onun videosunu daha çekeceğim. Anne! Anne!
Senin eksik gel de bir dokun.
Anne! Anne! Patates kızartması yapar mısın? Patates kızartması yapar mısın? Lütfen.
Şey yapacağım, omlet.
Ya patates kızartması yap lütfen.
Tam bakalım.
Yes! Arkadaşlar kandırdım.
Omlet yapacağım dedi ama ben kandırdım onu. Ne hareket yaptım? Hmm, diye. Hmm. Oğlum adamın gelmelerine izin vermiyorlar lan. Şu adamın. Adamın önünde taş golem vardı. Gelemedi. Elif sus.
Ailece havuza girmek çok eğlenceli.
Çok eğlenceli.
Haklısınız. Fakat havuzun temizliği sağlığınız açısından çok önemli.
Aa.
elli yıllık işletme tecrübesiyle.
elli yıl mı? Yuh. Arkadaşlar elli... Bu ne lan? Ana. Ağzı açık bir şey geldi. Çok saçma. Şuraya bir elektrik çarptır. Clash Royale videosu da çok gelebilir. Alay ediyor benimle sayfası. Ona haddini bildirmenin sırası. Ya şundan alamıyoruz mu? <laughs> Ele geçirdiğim yerler. Hemen yüz elli ile savaşalım. Bonus on gold veriyormuş bize. Yeneriz. Çok kolay. Aslında şu bıçak kapanın özel gücü ne işe yarıyor? Onu anlamadım. Nerede şurada bir taş var. Ondan bir şeye bastı yukarı gidiyor biraz. Bu ne lan? O ne bu lan? Şu, o neydi? Ha, yok etmişiz. iki yüz yirmi ile bakalım savaşabilecek miyiz? Savaşabildik. iki yüz elliyi yendik. Bizim gücümüz bin. Hmm. Şimdi yetmiş ile savaşalım. Ben onu yok alacağım. Tak. Tek de öldüler. Hmm. üç yüz seksen. Oo, iki yüz seksen de yendik. Bir sürü şeyim oldu ya. yüz altmış. Yendik.
Aa, üç yüz kırk. Yeniyoruz lan üç yüz kırkı da. Yendik. O zaman biz bir şey yapalım, dört yüz. Oha yani. Bunda yendiysek yukarı tabii yeniyoruz. Biz en fazla savaşı yeniyoruz. Oo, yirmi altı bin. Uy. Ama bize tek atarlar. Oha. Arkadaşlar bunlar çok güçlü. Oo, oyna, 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 yirmi dokuz bin. beş yüz. Bu sefer bize tek atarlar. Abi biz onlara daha hasar veremeden onlar bize vuruyor. Hasar veremeden. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.